Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin isteğiniz üzerine Kabasakal'ı ziyarete geldik ama kapıdan girebilirsek iyi. Gelecek mi? Evet. Kazlar bizi kapıda karşıladılar. Kabasakal'ın yanına gidiyoruz. Bakalım Kabasakal'ın son durumu ne? Evet. Kabasakal tavuklarıyla birlikte oradalar. Bili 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 bili. La bir git bu tarafa. Bana saldıracaklar ya. Buradan biraz bunlara yem verelim. Burada yem yokmuş. Yemleri nerede? Bilemiyorum. Yemlerini bulamadım. Evet, kabasakal orada. Saldırıyor arkadaşlar. Evet. Kabasakal burada. Maşallah oğlum ha. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar mahmuzları acayip uzamış. Gel. Bili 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 bili. Çok iyi ya. Kabasakal özlemiştik arkadaşlar. Tüyleri falan uzamış. Tekrardan dökülmüş. Bakın. Sıcaktan dolayı şeyin altına giriyorlar böyle serinlere. Gel. Bili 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 bili. Gel. Gel. Bili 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 bili. Oğlum çıkın oradan hadi.
Arkadaşlar burada bir değişik bir tavuk var. Horoz mu tavuk mu? Belli değil. Şu nasıl bir tavuk ya? Sizce bu ne? Bunun cinsiyetini siz bana söyleyebilir misiniz? Değişik bir. Gel bu tavuğa bir bak. Bak nasıl bir tavuktur. Bu horoz mu tavuk mu? Bu. Bir baksana bunun ibiğine. Şunun cinsiyeti nedir şunun? Bak bak şuna, bak şuna. Şşt. Ha bunun cinsiyeti nedir?
Tavuk la.
Bu.
He.
Ha bu nasıl tavuktur?
Biraz ibi fazla gelişmiş.
Ha burasına bak. Aynı horoz gibi duruyor.
Yok yok.
Yumurtlamıyormuş ama bu ha.
Allah Allah.
Vallahi.
O zaman niye kesmiyorlar ki?
Değişik bir tavuk.
Ortam Avrupa'dan
Ha. Gel. Gel oğlum gel. Ulan kabasakal seni özlemiştim vallahi ya. Ta bunu nereden getirdim? Çok, çok uzaklardan geldi bu horoz. O zaman küçücüktü. Baksana mahmuzlarına. Daha hele yeni yeni ötmeye başlıyordu.
Takılıyorlar birbirine orada.
Sakallıydı ha. Maviciydi yani. Sakalları dökülmüş. Kazlar da çok iyi ya maşallah. Osman abinin kazları. Kendisi burada değil ama biz geldik böyle bir kaba sakala bakmaya. Bakalım yumurta var mı? Son olarak.
Ha, yatıyor da.
Aman ikişerli üçerli yatıyorlar. İkisi burada. Biri de burada. Maşallah. Tavuklarımıza maşallah. Bunların yerini kapattık. Şurada giriş yerleri var yumurta yapmak için. Arkadaşlar bu şekilde sıcaktan dolayı kabasakal ve halisi içeriden çıkmıyor. Şeylerin altından. Geldik bir ziyaret edelim dedik sizler için. Ama bunlar çok tehlikeli. Çok çok da güzel maşallah. Saldırıyorlar ama çok <laughs> çok güzel kazlar ya maşallah.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.